Merhabalar sevgili balıklar. Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel günler diliyorum. Gerçi Ocak ayını videolarını girdim. Hatta on on beş gün önce girdim. Peki o zaman şimdi ne yapıyoruz? Ocak ayını yapıyorum tekrar. Umumi arzu üzerine. Dediniz ki çok kısa oldu. Sanki bizi baştan sağlıyorsun Yasemin abla. Bana telefonlar geldi. WhatsApp'tan şeyler geldi. Yani e, ve çok ilgilendiğiniz için de çok teşekkür ederim. Benim de hoşuma gitti. Tekrar oturdum. Haftaları hazırlamıştım. Günlere döktüm. Şimdi efendim sevgili Hülya, e, günleri anlatıyoruz. iki bin yirmi altı Ocak ayının e, güzel balıklar şimdi. Öncelikle şöyle bir şey. Hani e, yılbaşının e, videolarını yaparken dedim ya, bu yılın en şanslısı kral balıklar. En şanslısı, en güzeli. Çünkü hem Satürn'den hem Neptün'den artık böyle bir ayrılıyorlar. Bambaşka bir hava durumu var sizler için. Şimdi efendim Mars, Venüs, Merkür, e, Güneş Oğlak Burcu'nda. on birinci evinizde. Çok severim on birinci evi biliyorsunuz. E, efendim burada e, ne biliyor musunuz? E, şöyle e, yeni bir e, iş mi diyeyim? Yeni bir e, yani bir tasarımınızı işe dökmek. E, bir hobiniz olan bir şeyi işe çevirmek. Veya şu anda çalıştığınız, yaptığınız mesleği ilerletmek üzere böyle bir yola koyuluyorsunuz. Perşembe bir, Cuma iki, özür dilerim. Pardon. Ee, bu iki gün böyle bir şey yapmayın. Yapmayın. Bir perşembe, iki cuma. Çünkü bu günlerde gerçekten yani yılın en şanslısı olsanız da bazı günler şanssızlık efendim peşimizi kovalar mı kovalar. Bu iki günde şans yok. Ayın üçünde bir dolunay var. Yengeç burcunda. Şimdi burada size güzel haberlerle geliyor. Yenilikle geliyor bu dolunay. Önünüzü yenilikle, sürprizlerle aydınlanacağına işaret ediyor. Çok güzel. Gerçekten güzel. Ee, şimdi efendim bu e, yengeçteki e, e, efendim e, dolunay e, böyle davranırken pazar dört e, daha güvenle bakıyorsunuz. Maneviyat yüksek. Daha güvenle bakıyorsunuz ileriye. E, şimdi şöyle bir şey, e, Olaylar sizin lehinize dönüyor. Burada sosyal hayat, dostlar, arkadaşlar, sosyal medya, e, efendim gelirler, kazançlar, işler, hayaller. E, on birinci ev çok geniş, çok güzel, çok büyük bir ev yani. Biliyorsunuz o evi ben çok seviyorum. Hayallerin gerçekleştiği ev oluyor. Bol bol hayal edin, güzel şeyler hayal edin. Efendim, e, önemli, güzel bir süreçten geçeceksiniz sevgili balıklar. Efendim pazartesi beş, salı altı. Yani gökyüzü böyle durduk yerde, durduk yerde insana böyle bir, bir yerden maddi imkan sağlanır mı? Maddi bir maddiyat gelir mi? Eder mi? Beklemediğiniz sürpriz maddiyatla ilgili. Belki çok değerli bir hediye, belki çok kıymetli bir efendim bir şey. Altın artık almayın. Onu söyledim. Epey söyledim, uzun söyledim. Almayın. Bir şey pahalıyken çok pahalanmışsa artık almayın onu. O alınmaz. Bitti. Ucuzken aldıysanız aldınız. O zaman söyledim iki sene önce, bir buçuk sene önce. Almadınızsa almadınız. Tamam. Şimdi efendim e, burada bazı şeyler sizi böyle bir şeye düşürebilir. Bir e, nasıl diyeyim, bir ikileme düşürebilir. E, altısıyla onu arası dünya çapında çok değişik olaylar cereyan edebilir. E, bu olaylar size iyi gelmeyebilir. Ay e, Başak Burcu'nda size karşı davranıyor. Size savaş açmış durumda. Perşembe, Cuma, sekiz dokuz. O yüzden şimdi her şey çok güzel çok güzel giderken birdenbire bir engelle karşılaşma ihtimali var. Birden sakın moralinizi burada bozmayın. Bozmayın çünkü e, siz doğru, dürüst, merhametli insanlar. Yani Balık burcu ne çekerse merhametinden çeker diyelim ve devam edelim. Efendim şimdi burada e, e, siz doğru yolda ilerliyorsunuz. Belki bazı şüpheleriniz, endişeleriniz, özellikle çalışan balıklar e, öyle bir endişeye düşebilirler. Cumartesi on, bir aile meselesini e, konuşuyorsunuz. Pazar on bir, önemli bir aile toplantısı ve bir şey var, bir e, kutlu bir e, efendim kutlu bir e, durum var. Önemli bir toplantı, doğum günü, nişan, düğün, e, e, böyle bir durum, bir, bir efendim bir davet, büyük bir davet, güzel bir yer, böyle bir şey ve böyle göz alıyorsunuz. Pazartesi on iki, salı on üç, e, gerçekten maddi imkanlar ön planda. Maddiyatla ilgili bazı yenilikler, bazı yeni kazançlar, yeni kapılar, yeni, e, yeni.
Çok güzel. Hayırlı olsun diyelim inşallah. Efendim çalışan balıklar, e, çalışan balıklar çalışmayanlardan daha şanslı. Onu da söyleyeyim. Şimdi efendim başkalarını ailevi meselelerinize karıştırmayın. Asla. Kimse fikrini dahi sunmasın. Bunu böyle bilin. Şimdi efendim e, çarşamba on dört, perşembe on beş. Sanki birileri sizi böyle özellikle rahatsız eder gibi bir e, durum sergileyebilirler. Burada e, onlara da pek fazla aldırmayın. Çünkü hepimize mutlu olduğumuz günü zehir edecek herkesin arkasında böyle birileri var. Yani hani e, çok başarılı erkeğin arkasında kadın, çok işte <laughs> başarılı kadını baltalamak için arkasında bir erkek. Çok mutlu olduğumuz günlerde de burnumuzdan getirecek insanlar maalesef ki var ama aldırmayın. Siz yolunuza bakın çünkü yolunuz güzel değerli dostlarım. Şimdi üçüncü haftaya geldiğimiz zaman ee, Cuma on altı böyle bir sanki artık atayım kendimi dışarıya. Böyle bir burnumdan kimse getirmeden cumartesi on yedi, pazar on sekiz yeni ay e, efendim Oğlak Burcu'nda e, sanki böyle size şifa dağıtacak, başarı dağıtacak, e, sevgi, başarı, hayallerinizi gerçekleştirmek için açılmış bir hilal düşünün. O kadar güzel, o kadar güzel. Efendim Neptün ve e, Satürn e, burcunuzda ama ay sonuna doğru artık Neptün sizden ayrılıyor. Şimdi efendim burada e, yeni bir şeylerle iftihar etme zamanı. Ailenizle, varsa çocuklarınızla, varsa ebeveynle e, böyle bir mutlu bir durum. Mutlu oluyorsunuz, iftihar ediyorsunuz, duyuruyorsunuz. Ama dediğim gibi yavaş duyurun. Çok fazla e, şey yapmayın, çok fazla duyurmayın. Kendi sevincinizi bu ay içinizde yaşayın lütfen. Efendim belki de e, bekarsanız, yalnızsanız bir e, karşılaşma, bir aşk hikayesinin yeniden başlaması gibi bir durum söz konusu. Gitti, tekrar geldi ve yeniden başladı. Veya ilk defa görüyorum ve de ilk bakışta da aşık oldum gibi e, kalbiniz hızla çarpabilir. on dokuz Pazartesi.
Venüs e, efendim e, Kova burcunda, yani on ikinci evde. Şimdi on dokuz yirmi bir arası bazı geçmiş, geçmişte yaşanmış hikayeler, aşklar, e, hastalıklar, efendim vefatlar, kayıplar, e, kazançlar, her şey böyle bir film şeridi gibi önümüzden geçebilir. E, bir, bir, bir yoluyla yani bu şeyler konuşulur. Yani e, bazıları hüzünlendirir, bazıları sevindirir. Hangimizin hayatında olmuyor böyle şeyler? Hepimizin hayatında böyle şeyler maalesef yaşanıyor. Hayat böyle bir yer, dünya böyle bir yer. Efendim e, belki ufak bir yolculuk, uzun bir yolculuk, bir yerden tekrar yuvaya dönüş, bunlar da yaşanabilir bu süreçte. E, Güneş, Merkür, Mars, e, Kova burcunda, e, Venüs arkadan geliyor. E, sanki geçmişte yaptığınız e, başarılar, e, insanların konuştuğu başarılar tekrar gündemde. Böyle bir durum söz konusu. Perşembe yirmi iki, Cuma yirmi üç, e, sizden uzak olan birisiyle tekrar buluşmanın verdiği mutluluk, sevinç önemli. E, gitmişti. Yani bu e, ebeveyn olabilir, bir eski bir dost olabilir, çoluk çocuğunuz varsa yaşınız müsaitse olabilir. E, efendim e, aileyle ilgili, ebeveynle ilgili bir e, şey, bir e, sağlık sorunu da e, bir şifa bulma durumu söz konusu. Yani şifalanıyor. Yani mutlu oluyor artık e, balık. Bakın size söyleyeyim. E, efendim e, maddi durum son derece iyi. Cumartesi yirmi dört, pazar yirmi beş yine maddiyatla ilgili konular gündemde. E, efendim kaderin şöyle bir tavsiyesi var. Bir şey satın almayın. Hani bu maddi durum iyi falan diyoruz ya. Bu süreçte o maddi durum iyiyse, kazanç iyiyse e, bir şey almamaya özen gösterin. Bir bekleyin. Efendim şimdi e, bir şey daha.
Dikkatli yatırımlar. İlla da yapmam gerekir çünkü öyle bir söz vermiştim, öyle bir imza atmıştım diyorsanız dikkatli. E, çünkü yirmi sekiz yirmi dokuz şanssız günler, şanslar çok düşük. E, efendim e, burada hatalar yapabilme ihtimali çok fazla. E, sizi zor duruma düşürecek bir hava durumu olabilir. Değerli dostlarım, böyle bir durum söz konusu. Efendim Cuma otuz, Cumartesi otuz bir, e, çok güzel iki gün ayı çok güzel bitireceksiniz. Şimdi sabrınızla, sebatınızla, düşünerek yaptığınız konularla e, ve de e, efendim e, bu on ikinci ev olduğu için son günler e, orada bir dikkatli olmak gerekir. Çünkü e, ayın ortasına hatta on sekizine kadar gerçekten çok güzel. Onları değerlendirin. Diğer ya, ya, günlerde de efendim biraz böyle bir sakin olmakta fayda var. Daha hikmetli davranmak. Hani yatırımlara, şunlara bunlara belki bir tuzaklar olabilir. Belki bir efendim yanlış insanlarla karşılaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun sevgili dostlar. Hoşça kalın efendim.